Teknolojik ürünler, temel merchandising prensipleri. Bu eğitim dokümanında yer alan bulgular, perakende noktalarında yıllar boyu yapılan araştırmaların ve gözlemlerin sonucudur. Teknoloji, elektronik perakende noktalarındaki tüketici davranışlarının genel eğilimini anlatır. Yer alan bulgulardan yola çıkılarak, merchandising için kullanılacak genel prensipler belirlenmiştir. Merchandising uygulamaları sırasında her noktanın mimari şekline, tüketici profiline uygun olarak ilgili prensipler uygulanmalıdır. Mağaza içi müşteri davranışı. Bulgu. Tüketiciler mağazaya girdiklerinde sağ veya öne doğru yönelmektedirler. Mümkün olan her yerde mağazayı saat yönü tersine dolaşmaktadırlar. Prensip, sol ve ön alanların kritik olduğu, ilk temas alanı dikkate alınmalıdır. Bulgu. Erkek müşteriler ürünler ve özelliklerine kendi başlarına bakmak isterken, kadın müşteriler satın alma kararı için danışma ihtiyacı duymaktadır. Prensip, ürün display alanındaki teşhirler, POP ve ürün kartları, daha çok erkekleri hedefleyen ürünlerden oluşmalı. Danışma masası ve çevresinde, satış danışmanının bulunduğu alanlarda, daha fazla, kadınları hedefleyen ürünler ve POP yerleştirilmeli. Reyon yönetimi. Bulgu. Hangi ürün olursa olsun, reyonlarda omuz ve göz hizası en çok temasın olduğu noktadır. Prensip, ortadan başlayarak, en çok satan ürün ve satmayı hedeflediğimiz, lansman ve benzeri ürünler yerleştirilmelidir. Çok az satılan ürünü ortaya koyarak, çok değerli olan bu yer heba edilmemelidir. Display yönetimi. Bulgu. Ürün display alanında, müşteri ortadan sola doğru bakar. Prensip, herhangi bir display alanında orta nokta en çok göz çeken bölgedir. Damilerin buraya yerleştirilmesi avantajdır. Daha sonra ilk sağ, en etkin bölgedir. Masa, display yönetimi. Bulgu. Masa tipi display alanında, orta ön, en çok göz alıcı noktadır. Prensip, orta ön nokta ve sonrasında, ilk sağ ve ilk sol, görsellik için en stratejik noktalardır. Duvar display yönetimi. Bulgu. Duvar displaylerde, omuz hizasına bağlı olarak, orta üst noktalar, en çok göz temasının olduğu noktalardır. Prensip, duvar display alanında, orta üst nokta, en çok göz çeken bölgedir.
Ada Display Yönetimi. Bulgu. Ada Display alanında ilk, orta ve köşeler önemlidir. Prensip. Ada Display alanında ilk göz temas noktası ve sonrasında köşeleri kapmak önemlidir. POP yerleşim prensipleri. 1. Her tezgahta sadece bir POP sergilenmelidir. 2. Ürün ve POP'nin beraber sergilendiği yerlerde kahraman üründür. POP onun destekçisidir. 3. Ürün ve POP mutlaka tüketiciye dönük olmalıdır. 4. POP hiçbir zaman ürünün önünü kapamamalı. 5. POP'ler ürünlerin yanında yer almalı. Wobbler çok önemlidir. Dönkart değil. 6. POP'ler mağaza akışını engellememeli. 10 Altın kural. 1. Mağazanın mimari düzeni, tüketici yapısına uygun olarak ve şirketin önem verdiği ürünlerin bilinciyle mağazada sergilenmesi öncelikli olan ürünler belirlenir. 2. Nokta içi akış. Sağ doğru, kadın, erkek farkı. 3. Reyon. Orta raf. Omuz göz hizası. 4. Display. Orta, sağ, sol. 5. Şirket bloğu. Birlikten güç doğar. 6. Her bölüme sadece bir POP. 7. Kahraman, ürün. POP değil. POP ürünü kapatmamalı. 8. Ürün ve POP tüketiciye dönük. 9. POP ürünün yanında. Wobbler. 10. POP, mağaza akışını engellememeli. Şimdi bu eğitim videosunu izlediğinizin kanıtı olarak ve bilgilerinizi tazelemek amaçlı, aldığınız eğitimle aynı ismi taşıyan ve size daha önce bilgi maili olarak gelen anketi, ekranda gördüğünüz çan işaretine tıklayarak doldurunuz. Kolay gelsin.